Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. iki sekiz Aralık haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili boğalar, Güneş Yay burcunda ilerliyor. Hafta başında bir Aralık'ta doğan Yay yeni ayıyla e, başlıyoruz bu haftaya. Tabii ki ay da ışığını yavaş yavaş büyütecek ve yeni ay enerjileri de gündemimizi belirleyecek aslında. Merkür de Yay burcunda geriliyor. E, hafta başından itibaren para konuları, hesap işleri, ödemeler, faturalar, bankayla ilgili işleriniz, hisseli paralar, borç alacak konuları, sigorta, vergi ve benzeri konular. Hani bunlar daha fazla gündeminizde olabilir. Hafta ortalarından itibaren Güneş-Satürn karesi aktifleşecek. E, bu durum bazı sorumluluklarla sizi yüzleştirebilir. Özellikle maddi konularda unutulmuş, geçmişte kalan bir hesap olabilir. E, ya da işte tamamlayamadığınız bir iş olabilir. E, ya da ihmal ettiğiniz bir konu olabilir. Buralarda bazı sorumluluklarla karşılaşabilirsiniz. Bazı e, kısıtlamalar söz konusu olabilir. O yüzden finans konularını, hesap işlerini e, bu hafta daha bir ciddiye almamız gerekiyor. Dikkatli olmamız gerekiyor. Zaten Merkür gerilerken e, çok da böyle hızlı hareket etmek, e, işte yeni alışverişler yapmak, parayla ilgili böyle e, hızlı bir şekilde karar vermek, yatırım yapmak yani çok doğru olmayabilir. Biraz içinde bulunduğumuz şartları analiz etmemiz gerekiyor. E, hesapları kontrol etmemiz, muhasebe etmemiz gerekiyor. Belki orada işte yanlışları bulabiliriz, eksikleri bulabiliriz, onları tamamlayabiliriz, düzeltme imkanı da bulabiliriz. Pazartesi günü Ay Yay'da, Salı günü ise Oğlak Burcu'na geçecek. Venüs Oğlak Burcu'nda. Ee, şu dönemde özellikle haftanın ilk günlerinde Venüs'ten güzel bir destek alabilirsiniz. Venüs ile Uranüs arasındaki üçgen açı bazı sürpriz fırsatlar getirebilir size. Maddi ya da manevi. Ee, Çarşamba günü Ay e, Oğlak Burcu'nun artık e, son derecelerinde ilerliyor olacak. Eğlenceli konular devreye girebilir sizin için. Bazı seyahatleriniz, yolculuklarınız ve bunlarla ilgili bazı planlamalarınız olabilir. Perşembe ve Cuma Ay Kova burcunda, sorumluluklarınız öne çıkıyor. Gerek evde, aileyle ilgili olabilir bunlar. Çalışıyorsanız iş ve mesleki alanda daha aktif olabilirsiniz bu iki gün. Hafta sonu ayın Balık burcuna geçmesi biraz daha sosyal konulara ilginizi arttıracak. Arkadaşlarınızla da programlar yapabilirsiniz. Davetlere katılabilirsiniz. Parasal konularda da hafta sonu yine bazı masraflar olabileceğini unutmayın. Mümkün olduğunca daha dikkatli harcama yapmakta fayda var. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.